Arkadaşlar bu videoda size bir fonksiyon sorusu çözeceğiz. Ee, uygun koşullarda tanımlı fog x eşittir dokuz x kare artı altı x artı iki e, verilmiş. G'nin tersi x eşittir x eksi bir bölü üç verilmiş arkadaşlar. Fonksiyona veriliyor demiş. Buna göre f kök iki bin on sekiz değeri kaçtır? Arkadaşlar öncelikle bir g'nin tersi x eşittir x eksi biri x eksi bir bölü üçü e, bir gx'i şey, gx şeklinde yazmak istiyorum. Ama şimdi öncelikle x eksi bir bölü üç olacak burası. Burası x olacak. Şimdi bunu gx şeklinde nasıl yazabilirim arkadaşlar? Ee, şimdi burada x gördüğüm yere y koyarım. Y eksi bir bölü üç eşittir x olur. Buradan e, y eksi bir eşittir üç x oldu. Yani y eşittir e, üç x artı bir oldu arkadaşlar. Yani buradaki x gördüğüm yere üç x artı bir koyarsam eğer burası gx şeklinde olacak. Yani gx'imiz ne oldu arkadaşlar? Ee, gx'imiz burada x gördüğümüz yere üç x artı bir koyarsak burada da koymamız gerekiyor. Yani üç x artı birmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu bir not edelim. Geliyoruz fog x'e arkadaşlar. Fog x eğer burası bir olsaydı arkadaşlar üç x artı birin karesi artı bir şeklinde olacaktı. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani fog x e, şu şekilde yazılmış. F e, fog x f gx eşittir e, üç x artı birin karesi artı bir. <clears throat> Şimdi arkadaşlar gx'imiz neydi? üç x artı birdi değil mi arkadaşlar? Yani burası gx'in karesi. Yani f gx eşittir. Burasını gx bulmuştuk burada. Yani gx'in karesi artı bir oldu. Şimdi arkadaşlar bizden ne isteniyor? F kök iki bin on sekiz e, kaçtır deniliyor. Şimdi burada arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Yani şimdi buraya iki bin on sekiz verirsem eğer kök içinde burada da iki bin on sekiz vermek zorundayım gx'e. Yani f kök iki bin on sekiz eşittir iki bin on, kök iki bin on sekizin karesi karesi artı bir olacak. Bunun karesi kaçtır arkadaşlar? iki bin on sekizdir. Artı birden burası iki bin on dokuz oldu arkadaşlar. Yani doğru yanıt E şıkkıdır.